Merhabalar. Ee, bu gecenin kurucusu, bu gecenin e, imzasını atan Deniz Şaman'layız. Evet, biz kendisini tanıyoruz ama e, biraz da kendisini kendi ağzından duymak istiyoruz. Buyurun, sizi tanıyalım lütfen.
Valla e, bu yıllardır organizasyonlarla, özellikle modellik yarışmalarıyla uğraşıyorum. E, bugün de yine böyle bir gece. Ama herhalde e, aşırı nazara geldik çünkü bayağı bir aksilikle gidiyor her şey. Ama e, yine de çok şükür e, yürüyor.
Gayet her şey çok güzel gidiyor Deniz Bey.
<laughs> Bana göre öyle değil ama işte hani onu söyleyebilirim.
Nazar boncuğu olsun bence.
Ay inşallah. <laughs> Sağ olsun.
Emeğinize, yüreğinize sağlık. Gerçekten çok
Siz de çok sağ olun. İşte değerli sanatçılarımız, değerli jüri üyelerimiz, basın mensuplarımız hepsi buradalar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz geldikleri için. İnşallah hakkıyla bir yarışma olur ve hakkıyla kazananları taçlandırırız.
adaylar zorlu.
Evet.
Jüriler bayağı bir zorlanacak gibi.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Ee, ben izninizi istiyorum. Diğer e, mesela konuklarımız e, biraz daha röportaj versinler.
Tamam. Çok teşekkür ederim Deniz Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Yüreğinize, emeğinize sağlık.
İyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Merhabalar. Ee, biz kendilerini tanıyoruz ama kendileri e, bu işte imzasını atmış e, genç yeteneklerden bir tanesi. Ama ben kendisini kendi ağzından duymak istiyorum. Lütfen sizi tanıyalım.
Çok teşekkür ederim. Ee, ben Bekir Subaşı. Deniz Şaman Organizasyonu'nun sahibi Deniz Bey'in oğluyum. Ee, ekstra koreograflık yapıyorum. Ee, çok güzel bir organizasyon düzenlemeyi planlıyoruz. Hayırlısıyla bu geceyi atlattık.
Bence çok güzel oldu. Oluyor da.
Çok teşekkürler.
E, bence gerçekten emeğinize sağlık diyorum.
Çok teşekkürler.
Yüreğinize sağlık. E, adaylar da çok iddialı. Biraz jüriler zorlanacak gibime geliyor.
Evet evet. Adaylarımız çok iddialı ve çok e, yoğun bir sürecin içinde çalıştılar. E, ve başarılarının her zaman daim olmasını diliyorum. Hele hele biz bizim ekibe zaten emeklerinden dolayı yani yedi yirmi dört saat uyumadan çalıştılar. <laughs> Öyle söyleyebilirim size. O yüzden çok teşekkür ediyorum hepsine. Hepsini de çok seviyorum buradan. Şimdilik bu kadar diyelim.
Peki Bekir Bey, çok teşekkür ederim. Duygularınızı paylaştınız. Yüreğinize, emeğinize sağlık diliyorum.
Çok sağ olun. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.
Geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Valla her zamanki Deniz Şaman organizasyon gerçekten çok keyifli geçiyor. Şimdi heyecanla ikinci turu bekliyoruz. Modeller de birbirinden harikaydı.
Yarışmacılarımıza neler söylemek istersiniz?
Çok heyecanlılar, pırıl pırıllar ve hepsi birbirinden gerçekten e, başarılı gençler. Umarım iyi olan kazansın. <laughs> Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ben sizi çok iyi tanıyorum ama lütfen kendinizi tanıtır mısınız bize?
Evet, organizatör, sunucu aynı zamanda İlknur Özkuş. Bugün de Model of Models'ın e, sponsor koordinatörü olarak buradayım. Muhteşem bir gece hazırladık. Birbirinden değerli modelleri bir araya getirdik. İnşallah yılın en iyisini de burada belirleyeceğiz.
Peki bu geceyle ilgili e, düşünceleriniz bizim için çok önemli. Siz de bu işin içindesiniz, emek verdiniz, değer verdiniz.
Evet.
E, Deniz Şaman zaten kendini e, Level atlıyor. Her zaman daha iyisini yapmaya çalışıyor. Yapıyor da zaten. Bu da bir imzası. Peki bununla ilgili bize neler söyleyeceksiniz?
Evet, aylardır e, ciddi bir şekilde çalıştığımız bir proje ve günlerdir zaten bugünü biz de hayal ediyorduk. Muhteşem bir ambiyans ve içeride çok değerli konuklarımız var. Hep iddia etmiştik Türkiye'nin en iyisini biz belirliyoruz diye. Zaten Model of Models Türkiye'nin en köklü yarışmalarından biri. Deniz Şaman da zaten bu anlamda Türkiye'nin bir numarası da diyebiliriz. Ben de onunla bu projede çalıştığım için çok mutluyum.
Ben de mutluyum.
İnşallah daha, evet, daha nice nice projelerde beraber olmak üzere.
Çok teşekkür ederim. Yüreğinize, emeğinize sağlık diliyorum. Ee, iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Sağ olun.
Gece hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi güzel, burada jüri üyesiyiz. Dostlar burada. E, Dostlarımızı da görmüş olduk. Keyifli bir yarışma.
Yarışmacılarımıza neler söylemek istersiniz?
Allah yollarını açık etsin.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Merhabalar, sizi tanıyalım lütfen.
Merhabalar, ben Oksana Kuznetsova, Ox Model Ajans ve Ox Model Akademi'nin sahibi.
Peki ben sizleri çok iyi tanıyorum ama bu geceyle ilgili düşüncelerinizi bizimle paylaşır mısınız?
Ah, bu geceyle ilgili neler paylaşayım? Öncelikle tabii ki mankenler kadar ben de heyecanlıyım. Onlar şimdi heyecan yapıyorlar, acaba ben derece alır mıyım diye. Ben de heyecan yapıyorum, acaba kral kraliçe kimler seçilecek? Çünkü hepsi birbirinden çok güzeller, çok yakışıklılar. Fakat benim asıl onlara söylemek istediğim bir şey var ki, birinci, ikinci, üçüncü kral kraliçe kimler seçilirse seçilsin, aa, derece almayan kişiler kesinlikle ben bu sektörde iş yapamam mı acaba fikrine kapılmasın. Çünkü boynuz kulağa geçebiliyor. Kimi dereceli olur ama iş yapamaz, kimi derecesiz olur iş yapar ya da her ikisi de iş yapar. Çünkü her birisinin yolu açık olduğunu bilmek ise bilmelerini istiyorum. Ben gerçi bir model ajansı olarak kesinlikle hepsini tercih ediyorum.
Bu gece çok güzelsiniz. Şıklık yarışı var. Harikasınız gerçekten. Bayıldım size.
Teşekkür ederim. Şimdi böyle bir değerli gece var. Aa, sevgili Deniz Şaman'ın organizasyonu yıllardır yapılan Uluslararası Model of Models güzellik yarışmasında haliyle biz de modellerden geri kalmamamız gerekiyor.
Evet, şık olmamız gerekiyor.
Kesinlikle çok değerli bir gece olduğu için haliyle kendimizi de sevip değerli hissettiğimiz için layık olduğu yere layık şekilde gideceksin.
Çok teşekkür ederim. Yüreğinize, gönlünüze sağlık.
Çok teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar.
Merhabalar.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Ben iyiyim de sizi burada görmek e, gerçekten mutlu etti bizleri. Ben sizi tanıyorum ama izleyiciler için lütfen e, tekrardan sizi tanımak isterim.
Ben e, Profesör Doktor Oytun Erbaş. E, kendim deneysel tıp uzmanıyım. E, ilaç argesi yaparım. E, otizm hakkında ve şizofreni hakkında çok deneyimliyim e, bu konuda.
Peki bu geceyle ilgili bize düşüncelerinizi paylaşır mısınız?
Ben seviyorum böyle geceleri. Hem eğlenceli oluyor, bana da teneffüs gibi, ara gibi oluyor. <laughs> Onun için böyle akşam gecelerine katılıyorum arada.
Peki ayağınıza, yüreğinize sağlık, emeğinize sağlık efendim.
Ben teşekkür ederim efendim. İnşallah güzel geçer ve çok eğleniriz efendim.
Güzel geç. Bence eğleneceğiz gibi. Ee, çok güzel bir gece oldu. Devam ediyor gecemiz. Ee, çok teşekkür ederim.
O zaman hadi bakalım.
Emeğinize, hadi bakalım diyoruz.
Hadi bakalım, sağ olun.
Yüreğinize sağlık, ayağınıza sağlık efendim.
Sağ olun efendim. Sevgiler, saygılar. Çok sağ olun.
Hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyim?
Hoş bulduk. Nurcan Sabur ben.
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerimiz bu akşam herhalde hayatımın da yüz yirminci falan jürisiyim. yüz yirmi kez jüri olmuşum. İşte bugün de görevimizi yapacağız. İyi ve doğruyu seçmeye çalışacağız.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler.
Rica ederim. Sağ olun.
Kemal Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok sağ olasın.
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi güzel bir organizasyon, tarihi güzel bir yerde. İnşallah Deniz Şaman'a her zaman uğurlar, başarılar arzu ediyoruz. Güzel bir organizasyon yapıyor. Tebrik ediyoruz. Birazdan da göreceğiz kızlarımızı, oğlanlarımızı en iyi şekilde değerlendireceğiz.
Merhabalar, hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyim?
Merhaba, Gültekin Kaya ben.
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Vallahi gece güzel başlayacak diye bekliyoruz. İnşallah güzel de biter. Gençlere başarılar diliyorum.
Size başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyim?
Tabii ki de ben Semanur Aslan, Model of Models iki bin yirmi üç kraliçesiyim. Bu yılda seçilecek olan kişiye başarılar diliyorum. Göreceğiz bakalım kim seçilecek.
Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyim?
Tabii Gökçe Şengin, yazarım ben. Ee,
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
çok şık bir organizasyon. Devamını diliyorum.
Teşekkürler. Burçin Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, biraz önce sevgili arkadaşlarım da söylediği gibi çok güzel bir organizasyon. Sevgili Deniz çok güzel bir yerde, çok güzel bir organizasyona yine imza atıyor. Vallahi kendiyle yarışmaya başladı. Bir sonrakini merak etmeye başladım. İnşallah biz de bugün görevimizi yerine getireceğiz. Bizim için de zor olacak, bakalım.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Hakan Bey hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Çok teşekkür ediyorum. Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir
Geceyle alaka duygularım bir model yarışması. Uzun süredir e, biz ölü dediğimiz modellik artık çok daha iyi yerlere gelmesi için bu yarışmalar başladı. E, bu akşam da birbirinden güzel kızlarımız ve erkeklerimiz var. Gençleri seçeceğiz. İnşallah yeni yüzleri, yeni yetenekleri podyumlara kazandıracağız.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyim?
E, ismim Sultan, Sultan Muhan. E, köşe yazarlığı yapıyorum.
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
E, şöyle aslında Hakan Bey'in de dediği gibi e, sektörde uzun zaman durgundu mankenlikle ilgili. E, bu nedenle bu gibi yarışmaların yapılması aslında güzel bir şey. Umarım bu gece sonucunda e, çıkan sonuçlara göre de e, yeni yetenekler kazandırılmış olur sektöre.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Rica ederim. Teşekkürler.
Hakan Bey hoş geldiniz. Geceyle alakalı duygu ve düşüncenizi alabilir miyim?
Sevgi muhteşem bir gece, muhteşem bir organizasyon. Ee, sevgili Deniz Şaman'ın düzenlemiş olduğu güzellik yarışması. Ee, muhteşem bir gece, gelen misafirlerimizden belli. Bizim üzerimize düşen vazife de zaten jüri üyesi olmaktı. Bize de bu düştü. Payımıza düşen bu. Biz de bunu en iyi şekilde yerine getirmeye çalışacağız. Ama baktığım zaman gerçekten ee, çok çok kaliteli bir gece. Ya Deniz bu. Deniz ee, yine çözmüş, yine yapmış.
Çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ ol, sana da kolaylıklar diliyorum.
Teşekkürler. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyim?
Ben Ferhan Yalaman, Eskişehir'den katılıyorum S T K temsilcisi olarak.
Geceyle ilgili duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Adaylar çok güzel. Daha önce Instagram'da gördüm. Hepsine şans diliyorum.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben de teşekkür
Hoş geldiniz. Merhaba, sizleri tanıyabilir miyim?
Merhaba, ben Banu Karadağlı, eski basketbolcuyum.
Geceyle alakalı duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Çok heyecanlıyım. Parke sahalardan sonra e, burada jüri üyesi olmak ve e, Deniz Şaman'ın e, organizasyonda yer almak harika bir duygu.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok mersi.
Merhabalar.
Merhaba efendim.
Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım lütfen.
Bulduk. Ben Şerife Kaya, güzellik salonu sahibiyim. Aynı zamanda güzellik koçuyum. Jüri üyesi olarak geldim. Bakalım.
Peki, çok teşekkür ederiz. Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Peki bu geceyle ilgili sizlerin de fikirleri bizim için önemli. Ne düşünüyoruz?
Bakalım en iyiyi seçmeye çalışacağız. En başarılı olmayı seçmeye çalışacağız. Biliyorsunuz işim güzellik. En güzeli seçmeye çalışacağım.
Şöyle söyleyeyim, o zaman işiniz çok zor. Adaylar birbirinden iddialı.
Ben de gördüm, biraz gördüm, bir böyle oldum ama bakalım nasıl olacak.
Peki kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Ayağınıza, yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz. İyi akşamlar. Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Siz tanıyalım lütfen.
İsmim Eda Avşar. Eda Avşar Beauty olarak bugün buradayız. Güzellerimizin heyecanını paylaşıyoruz. Aslında ben de heyecanlıyım. Yani şu an sesimde de belli var kesinlikle.
Peki geceyle ilgili de düşüncelerinizi alın lütfen.
Muhteşem bir organizasyon. Sevgili Deniz'le sevgililer gerçekten çok başarılı. Daha önce de katıldım ve aynı başarıyı devam ediyor. Yol açık olsun.
Peki, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Tamam mı?
Tamam.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben sizi çok iyi tanıyorum ama izleyiciler için lütfen kendinizi tanı- tanıtır mısınız?
Merhaba, ismim Selda Palancı. Tasarımcıyım. Kendi markamın e, kurucusuyum. Bugün de buraya hem jüri üyesi olarak hem de defilemde kendi kıyafetlerimi sergilemek için geldim.
Çok mutluyum.
Evet, şunu da e, eklemek istiyorum. Üzerimdeki kıyafetin e, eseri de Selda Palancı'dır. Emeğine, yüreğine sağlık hayatım.
Çok teşekkür ederim.
E, ç- çok teşekkür ederim.
Sen de çok güzel taşıdın. Ben çok mutlu oluyorum böyle güzel kadınlar benim kıyafetimi taşıdıklarında. Ayrıca
Merhabalar, hoş geldiniz. Ben sizi tanıyorum ama izleyici arkadaşlarımız için sizi lütfen tanıyalım.
Ben Azade Purekber modacıyım. Ee, Alfazo marka sahibiyim. Bir kere de burada defile yaptım. İki yıl önce Deniz Bey'le.
Peki Deniz Şaman'ın yapmış olduğu geceyle ilgili düşüncelerinizi alabilir miyim?
E, Deniz gibi, Deniz Bey her zamanki gibi çok mükemmel. Zaten dedim ya, bir etkinlik beraber yapmıştık, organizasyonu iki yıl önceydi.
Ben çok teşekkür ederim katılım sağladığınız için. Ayağınıza ve yüreğinize sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Merhabalar, hoş geldiniz. Biz sizi tanıyoruz ama izleyiciler için lütfen kendinizi tanıtır mısınız?
Hoş bulduk. Ee, Onur Hazar ben, tasarımcıyım. Bugün burada benim gibi başka bir tasarımcı arkadaşım var. Onu desteklemek için geldim. Şahane bir akşam geçiriyoruz.
Geceyle ilgili bize düşüncelerinizi paylaşabilir misiniz?
İnanılmaz bir mekandayız. Ee, Sultan Sarnıç, yani böyle organizasyonlar için çok doğru bir mekan. Ee, çok heyecanlı gençler var. Kuliste onlarla biraz önce konuştum. Ee, ben de onlar kadar heyecanlıyım elbette ki. Yani ülkemizde uzun zamandır böyle organizasyonlar yapılamıyor maalesef. Ee, devam ediyor olduğunu görmek benim için çok heyecan verici. İnşallah e, katlanarak devam eder. Siz de çok hoş görünüyorsunuz bu akşam.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
E, yüreğinize sağlık, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Hepinize kolaylıklar diliyorum. Allah yardımcınız olsun. Hoşça kalın.
Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Arkadaşlar, önce sizleri burada görmek çok sevindirici. İnşallah e, eğlendirici bir akşam olur hepimiz için. İyi bir yarışma olur.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhabalar, merhabalar, hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyim?
Ee, adım Birtan Gizem Dadal, Model of Models'ın e, ikincisiyim. iki bin yirmi ikide ikinci kraliçe seçildim. E, şu anda da yeni bir şarkıyla e, bu yarışmaya katıldım. Şimdi arkada çok böyle enerji dolu, işte birincilik, ikincilik, üçüncülük, e, enerjileri yüksek insanlarımız var. Şu anda artık ben onlara e, şans diliyorum çünkü bizler de o günlerden, o zamanlardan geçtik. E, çok mutluyum onlar adına. Umarım artık kim kazanırsa o başarılı olur.
Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Emrullah Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de, teşekkür ederim. Gece hakkında duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyim?
Ee, gerçekten güzel bir organizasyon olmuş. Ee, Deniz'e abiye, abi diye hitap ediyorum. Gerçekten iyi işler başarıyor. Ee, başarılarının devamını diliyorum. Bütün model arkadaşlarımı da e, hakikaten kazansın.
Bu arada sizin tasarımlarınız da muhteşem.
Çok teşekkür ederim. Mutlaka e, herkese nasip olur inşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. İyi eğlenceler diliyorum.
Rica ederim. Sağ olun. Görüşmek üzere.
Efendim, Deniz Şaman Organizasyonu Model of Models yarışmacılarının siz kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii ben Elvis Güney, aynı zamanda eski modelim. Şu anda da oyunculuk kovalıyorum. Şu anda iyi bir yerlerde de oynuyorum. Onun dışında çalışıyorum.
Başka ne söyleyebilirim? Hüseyin tanıtabilir.
Peki e, bundan önceki yarışmada kaçıncı olmuştunuz onu da?
Ee, ben dördüncüydüm. Aynı zamanda Best Body, en iyi vücudu almıştım. Evet. Onun dışında biraz Hüseyin'i tanıyalım.
Seni seviyorum.
Sana çok teşekkür ediyoruz. Şimdi diğer şey biraz da şeyi andırıyor e, Burak Özçivit'i, evet andırıyor. Senin de görüşlerini alabilir miyiz? Bundan önceki yarışmada kaçıncı olmuştun?
Ee, benim adım Hüseyin Zade. Ee, iki bin yirmi iki yarışmada üç, ikinci olmuştum. Bir de Best Face olmuşum. Er, en iyi erkek yüzü olmuştum. Yani Deniz abi sağ olsun, e, böyle mankenlik yarışmaları biz de seviyoruz. Yani yürekten katılıyoruz buraya. Elini koluna eline sağlık yani. Başka bir şey diyemeyiz. İyi ki var ve iyi ki bu yarışmalara katılmışız.
Peki ikincilikten sonra e, önün açıldı mı? E, herhangi bir dizilerde veyahut da bir projelerde yer aldın mı?
Ya tabii ki de e, mesela Teşkilat dizisinden bize rol geldi. Ama e, bu yarışmadan sonra menajerler geldiği için artık iş onlara düşüyor. Onlar bize, e, bizi yönlendiren onlar oluyor. Biz kendi başımıza e, bir şey yapamıyoruz. Şimdi en iyi fırsatı bekliyoruz.
Allah diyorum yolunuzu bahtınızı açık etsin. Görüşmek üzere. İyi akşamlar. Çok sağ olun.